Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursu modülüne hoş geldiniz. Ben James Messer. Bu modülde genel fiziksel bağlanabilirlik sorunlarını giderme hakkında konuşacağız. Bu kesinlikle ağlar üzerinde çalışan insanların kalbine gidecek bir şeydir. Çünkü tüm bu problemler ile karşılaşıyorsunuz. Bu Network Plus sertifikasyon N on tire sıfır sıfır dört bölüm dört nokta yediden gelmektedir. Bize bir senaryo verildi ve genel bağlanabilirlik sorunlarını gidermemiz ve uygun bir çözüm bulmamız gerekli. Şimdi buradan farklı olarak eğer daha önceden CompTIA Network Plus sertifikasyon gereksinimlerinin iki bin dokuz gereksinimlerinin önceki bir versiyonuna sahip olduysanız burada birçok yazılımsal hata var olduğunu bilirsiniz. Ancak yaklaşan çapraz karışmayı anlamanız gerektiğini söyleyen sertifikasyon gereksinimlerinde bir şeyler gördüyseniz buna dikkat etmelisiniz. Bence söylemek istedikleri aslında yakın çapraz karışmadır. Ve eğer CompTIA web sitesinden en son gereksinimlere göz atacak olursanız bu sorunun düzeltildiğini görürsünüz. Bir diğeri de tam burada kısa devrelerdir. Bunlar açık empedans uyuşmazlığı veya ekoya sahiptir. Bu aslında kısa devreler ve açık olmalıdır. Ve daha sonra bir başka maddede empedans uyuşmazlığı yer alır. O halde burada bu düzeltmeleri yaptık. Ama CompTIA'nın web sitesinden daha önceki bu dokümantasyonda çalışıp çalışmadığınızdan emin olmak istiyorum. Sadece aklınızda bulunsun. Bununla ilgili sadece birkaç problem olduğunda ve siz en son versiyona sahip olduğunuzda bu problemlerin daha fazla devam etmediğini, bunların zaten düzeltildiğini göreceksiniz. Şimdi fiziksel sorunlar hakkında konuşmaya başlayalım. Buradaki resimde oldukça gayret gerektiren bir fiziksel yapı görüyorsunuz. Bu sadece bir kablo duvarı, neyin nerede başladığını ve nerede bittiğini bilmenize gerek yok. Gerçekten içinde bulunmak isteyeceğiniz bir durum değildir. Elbette aklınıza şu gelir. Bu ağın üzerinde çalıştığı fiziksel yapı iyi durumda olduğunda ağ da iyi durumda olur. O halde kablo altyapısından, fiber altyapısından ve bu ağ üzerinde yaptığımız şeylerin belirtmelere göre olduğundan emin olmamız gerekir. Tüm bu kablolar ile birisinin ağın meşgul olduğu bir durumu bulmak oldukça zordur. Çoğu kişi bu kablo bağlantıları ile yapmaları gerektiği konusunda oldukça iyi fikirlere sahiptir. Burada on beş yıldır endüstride oluşturulan çok güzel kablo bağlantısı standartları var. Ve şimdi insanlar fiziksel yapının gerçekten iyi bir görünümde olduğundan emin olmaya başlıyorlar. Açıkça görülüyor ki burada hala geliştirilmesi gereken bazı odalar var. Ve siz bu devreler ile çalışırken ilk seferinde doğru yapın. Çok nadiren geri dönme şansınız ve bazı şeyleri yeniden düzeltme şansınız olacaktır. Ekipmanın fişini taktıysanız ve açılıp faaliyete başladıysa öylece kabloları çıkartıp ve yaptığınız şeyleri tekrar düzeltemezsiniz. Eğer bunları yerleştirir ve ilk seferinde doğru şekilde ayarlarsanız asla geri dönmemelisiniz. Ve ayrıca fiziksel altyapınız ile birlikte karşılaştığınız birçok problemin giderildiğini fark edeceksiniz.
Çünkü bunun gerçekten iyi bir şekilde çalıştığından ve en başından itibaren doğru şekilde ayarlandığından emin olmanız gerekir. Şimdi sahip olacağınız bu fiziksel problemlerden bazıları hakkında konuşalım. Genelde kablo bağlantısı üzerine konuştuğumuz bu fiziksel problemlerden birisi de çapraz karışmadır. Çapraz karışma bir sinyalin enerjisinin bir telden diğerine çaprazlama geçişidir. Ve siz özellikle yaptığımız bu çok kısa ve uzun çalışmalarda bunun son derece önemli olduğunu göreceksiniz. Sinyal diğer uca ulaştığı zaman bu sinyalin bir tel çiftinden diğerine çapraz karışması ile karşılaşmak istemeyiz. Genelde çalışan yöntem elbette Ethernet kablosudur. Örneğin burada iletim için bir çift ve alım için diğer çift bulunuyor. Ve biz iletim tarafımızın alış tarafımızın hakkını yemediğinden emin olmak isteriz. Eğer bu kablo parçasına bakarsanız bu kabloların, bu tellerin gerçekten birbirine çok yakın olarak bulunduğunu fark edeceksiniz. O halde bunlar arasında bir tür enerji transferi olacaktır. Bunun ne kadar olduğunu anlamamız gerekli ve bunun kullandığımız kablo tipi için ve ağ üzerinde sahip olduğumuz hızlarda ağ oluşturma tipi için var olan belirtmeler kapsamında olduğundan emin olmamız gerekir. Çapraz karışma ve bunu minimize etmek için mesele şudur ki bizim birçok büküme ihtiyacımız vardır. Eğer kabloyu bükerseniz elde edeceğiniz sonuç çapraz karışma miktarının düşürülmüş olacağıdır. Ve bu yüzden kabloları bastırmak hakkında konuştuğumuzda daha önce kategori beş ve kategori altı kabloları alınması gerektiğinden bahsetmiştik. Bunların oldukça sıkı bir şekilde bükümlü olduğunu fark edeceksiniz. Burada gerçekten bükümlü olması çapraz karışma ile ilgili çok fazla yardımcı oluyor. Daha fazla büküme sahip olduğunuzda genel konuşmak gerekirse bu çapraz karışmanın meydana gelemeyeceğinden emin olmaya doğru gider. Biz çapraz karışmaları desibeller cinsinden ölçeriz. Bu ne kadar ses, ne kadar gürültünün tel üzerinden gittiğine karar vermek için kullanılan bir terimdir. Ve bu her ne kadar bu şekilde yazmasak da negatif sayılar ile ölçülür. Neredeyse hiçbir zaman çapraz karışmanın otuz desibel olduğunu görmeyiz. Bizim kullandığımız ifade ile çapraz karışma diğer taraftan gelen sinyalin sadece bir bölü binine izin verir. Bu çapraz karışmaya göz attığımızda burada büyük bir sayı olduğu anlamına gelir. bir eksi kırk gibi, hatta biz sadece kırk desibel olarak yazarız ve bu otuz desibelden daha iyidir. Bu desibellere baktığımız zaman bunun bir logaritmik ölçek olduğuna dikkat edin. Burada üç desibel sinyal gücünün iki katı anlamına gelir. on desibel on katı, yirmi desibel yüz katı ve bu şekilde devam ediyor. Şunu görebilirsiniz. yirmi ve kırk desibele gittiğimiz zaman diğer tel çiftinde çapraz karışmanın başlayacağı sinyalin sadece bir bölü on binini alırsınız. O halde açıkça anlaşılıyor ki kırk desibelin neden otuz desibele göre çok daha iyi çapraz karışma değeri olduğunu görebilirsiniz. Yaklaşan çapraz karışma olarak ifade edilen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu sinyalin tam olarak telden geçtiği yerde oluşan çapraz karışma miktarını ölçtüğümüz yerdir.
Bu yüzden sinyal ne zaman bu tarafa giderse bu gerçekten kendi en güçlü seviyesinde olacaktır. Böylece diğer tarafta ne kadar çapraz karışma olduğunu belirlemek için bu mükemmel bir yerdir. Değerlendirme yapabilmek için kablo ölçüleri veya bu tellerden birisini kullandığınız zaman bu gerçekten kullanışlı bir hale gelecektir. Ben bir yerde oturabilirim ve bu diğer taraftan bir şeyin alındığını duyduğu zaman anında sinyal gönderecektir. Ve bunları hepsi yakın uçta gerçekleşiyor. Ve bu yüzden buna yakın uç çapraz karışması diyoruz. Bunu yapmak için bazı özelleştirilmiş tipte ekipmanlara ihtiyacımız olacak. Mesela bir serverda bulunan ve yakın uç çapraz karışmanın ne olduğunu belirleyemeyen normal Ethernet kartları. Çok özelleşmiş bir şeye sahip olmanız gerekir. Bu gerçekten çapraz karışma için spesifiktir. Ve genelde bu cihazlar başka birçok şeyi de yapmaktadır. Bu sinyali iletir ve dinlerler. Daha önce de bahsettiğim gibi eğer daha az çapraz karışma oluyorsa bu daha iyidir. Bu yüzden eksi kırk desibele karşılık eksi otuz ve şuna dikkat edin, ben buraya doğrusunu yazmama rağmen ben sadece kırk desibel otuz desibelden daha iyidir dedim. Bu her zaman negatifleri olacak anlamına gelmiyor. İşte bu yüzden çapraz karışmaya göz attığımız zaman bunun için daha yüksek sayıları aldığımızdan emin olmak isteriz. Ve eğer ne kadarının olması veya olmaması gerektiğini belirlemeye çalışıyorsak, genelde bu cihazlar yaptığımız sinyal gücü için size bunu söyleyecektir. Belki siz kategori beş kablosu üzerinden yüz megabaytta çalışıyorsunuz. Bu çapraz karışma numarasına göre geçebilir veya başarısız olabilir. Böyle bir ekipman parçasına sahip olduğunuzda bu gerçekten çok fazla yardımcı olur. Bu fiziksel yapılarda çalıştığınız zaman bir başka önemli istatistik de güç yitimidir. Ve güç yitimi basit bir ifade ile sinyal kaybı anlamına gelir. Bu kablodaki sinyal gibi ne kadar güç kaybettiğinizi işaret eder. Şimdi bakır kabloda güç yitimi oldukça etkili olabilir. Ethernet için belirtmelere baktığımızda fark edeceksiniz. Biz maksimum uzunluğa bakıyoruz. Genelde kablo çalışması için yüz metre yeterli olacaktır. Bu sinyalimizin diğer uca geldiğinde çok zayıflamasından kaynaklanır ve biz buradaki Ethernet trafiğini uzaklaştırabileceğimizi garanti edemeyiz. Ayrıca güç yitimini yakın uç çapraz karışmasını gösterdiğimiz gibi aynı şekilde gösteririz. Bu da desibeller cinsindendir. O halde bu desibel değerler için yine bir eksi işareti yer alacaktır. Açıkça görülüyor ki bunlar ile uğraştığınız zaman bu desibel sayıları ile çalışmaya yeterince alışmış hale geleceksiniz. Burada standartların neyi gösterdiğine yönelik iyi bir örnek var. Bunlar eğer bir I triple E beş yüz altmış sekiz A çalıştırıyorsanız, bu oldukça genel kullanılan bir kablo tipidir. beş yüz altmış sekiz A ve beş yüz altmış sekiz B. Güç yitimi sadece yirmi dört desibele düşecektir. Bunun ötesine geçmediğimizden emin olmamız gerekir.
Ve eğer bizim tasarladığımız desibel numaralarına bakacak olursak, biliyorsunuz ki yirmi desibel düşüşü sinyalin bir bölü yüzüdür. Bu oldukça etkileyicidir. Ben sinyal gücünü orijinal gücün bir bölü yüzüne kadar düşürebilirim. Ve bu hala yüz megahertz sinyal için olan belirtmeler kapsamında yer alır. Örneğin eğer bu uzunlukta yüz megabaytla çalışıyorsam, bu oldukça etkileyici. Bu tasarlanan Ethernet ekipmanımın sinyal gücünün sadece bir bölü yüzünü alabileceği ve hala belirtmeler kapsamında çalışmaya devam edebileceği anlamına gelmektedir. İşte bu yüzden biz bu çok küçük numaralarla ve çok küçük sinyal gücü ile uğraşıyoruz. Şimdi neden iyi bastırılmış olmasının önemli olduğunu anlıyorsunuz. Bu sayede iyi kalitede kablo bağlantısına sahip oluyorsunuz ve gerçekten iyi bir test ekipmanı kullanıyorsunuz. Genelde sinyal gücünün çok küçük miktarı ile uğraşırız ve çok iyi ayarlanmış, çok özel ve bize doğru ölçümleri vermesi amacıyla bu sinyal gücüne karşı son derece duyarlı olan bir şeye sahip olmamız gerekli. Şimdi ben bu modülün fiziksel network problemleri hakkında olduğunu biliyorum. Ancak CompTIA dokümantasyonundaki bu tip fiziksel sorunlar listesinde yer alan ve çarpışma olarak adlandırılan bir şey daha vardır. Çarpışmalar bir fiziksel problem için gerekli değildir. Bunlar yarım çift yönlü modda sinyale ayrıcalık yapmak amacıyla Ethernet'in çalışma şeklinin bir parçasıdır. Kim bir Ethernet bağlantısı olan kablo üzerinden konuşmaya başlayacak? Her ne kadar bu fiziksel ortamda olsak da bu fiziksel bir sorun değildir. Yine de geçen sinyal ve kablo sayısı fiziksel seviyede bir iştir. Şimdi eğer fiziksel problemlere sahipseniz, çok fazla çapraz karışma varsa, ağınızda çok fazla güç yitimi varsa bu gerçekten bazı sorunlara sebep olabilir. Ve ne zaman olursa Ethernet için birçok çarpışmaya neden olabilir. Herhangi bir şekilde bu fiziksel yapınızla ilgili farklı fikirleri ve belki de Ethernet ile katman iki tipinde arabuluculuğu bir arada harmanlamayı çözüyoruz. Şunu aklınızda tutun. Bir çarpışma tamamen fiziksel tipte bir problem değildir. Eğer tam çift yönlü Ethernet ile uğraşıyorsanız, buradaki ağların büyük bir yüzdesi, büyük bir çoğunlukla bugünlerde neredeyse hepsi tam çift yönlü Ethernet'tir diyebilirim. Ve eğer siz bir tam çift yönlü Ethernet ile uğraşıyorsanız, çarpışmalar ile karşılaşmazsınız. Bunlar oluşmaz. Çift yönlü bir kanalın trafiği göndermesi ve bir kanalın da trafiği alması için bulunduğu anlamına gelir. Bu yüzden sinyallerin çarpışması durumları ile karşılaşmazsınız. Çünkü bunlarda her birisi için ayrı kanallar oluşturulmuştur. Bunlar asla çarpışmayacaktır ve bu gerçekten tam çift yönlü çalışmanın avantajlarından birisidir. Bu sebeple burada çarpışmalar hakkında fazla düşünmemize gerek yok. Ancak küçük bir ağa sahip olduğumuzda ve eski bir hub ile çalışıyorsanız ve belki de eski tipte bir ağ olabilir, bu tür durumlar haricinde gerçekten çarpışmalar ile çok fazla karşılaşmazsınız.
Her ne kadar bunlar ile çok fazla uğraşmasak da bu çarpışmaların neler olduğuna bir göz atmak güzel olur diye düşünüyorum. Daha önceden çarpışmaların Ethernet'in bir parçası olduğundan bahsetmiştim ve bu ağ üzerinde konuşan birisine aracılık etmektir. Çarpışmalar ağ üzerinde bir kerede birden çok iş istasyonu iletişim kurduğu zaman oluşur. İşte örneğimiz burada. Bir istasyonum var ve bu O'Neill ve bir diğeri Carter ve bunların her ikisi de geçit bir olarak adlandırılan bu serverla konuşmaya çalışıyorlar. O halde bunların yapacağı şeylerden birisi de kendi trafiklerini server'a göndermektir. Ve eğer bu bir yarım çift yönlü Ethernet ise paketler ağ boyunca ilerleyecek ve çarpışacaklardır. Bu Ethernet'in normal bir parçasıdır. Bunun için çarpışma ifadesini kullanıyoruz. Bu biraz kötü bir isim gibi kulağa gelebilir. Veriler çarpıştı. Yarım çift yönlü Ethernet'te olanlar Ethernet'in normal çalışma şeklinin bir parçasıdır ve çarpışmalardan korkmanıza gerek yoktur. Ethernet ile normal olan bir şey de bu iki istasyonun ağ üzerinde dinleyebilir olmasıdır. Bunlar verinin çarpıştığını duyarlar, veri çarpışması olduğunda bir sinyal değişimi olur ve bu yüzden bu istasyonlardan her ikisi de ağ geçidi bir server ile konuşamadıklarını bilirler. Daha sonra bunlar bekler. Bu rastgele bir bekleme süresidir. Ve yeniden aktarım başlamasını bekledikten sonra ve bunun rastgele olarak atanmış olmasından dolayı bir istasyon ilk önce iletişime başlayacaktır ve daha sonra diğer istasyon ağ üzerinden iletişime başlayacaktır ve yeniden çarpışma olmamasını umut edeceklerdir. Eğer bunlar yeniden çarpışırsa tekrar başka bir rastgele zaman için beklerler ve ağa daha fazla bilgi gönderirler. Bunlar çarpışmanın normal bir parçasıdır. O halde şunlar hakkında düşünüyorsak, ağ üzerindeki trafik ile çarpışıyor muyuz? Bu sistemler arasında normal iletişimden mi kaynaklanıyor veya bu belki de benim kablomda sorun olmasından dolayı ve bu istasyonların sadece ağ üzerinde çarpışma oluştuğunu zannetmesinden dolayı olabilir mi? Bu sorun giderme işleminin sırasında yapacağınız bir testtir. İşte bu yüzden çarpışmalar hakkında konuştuğumuz zaman bu sadece fiziksel katman tipinde bir sorunda sorun giderme işlemi değildir. Bu normalde de olabilen bir şeydir. Bu güçlüklerden birisi de gerçekten çok fazla bükümlemeyen ve çok fazla sürtünmeye tolerans göstermeyen bakırın içerisinde bulunduğu teller ve kablolar ile çalışırken yaşanır. Eğer daha önce birilerinin çalıştığı bir masada ve sizi tam da Ethernet konnektörüne doğru, duvara doğru ittikleri ve bunun kabloyu büktüğü bir yerde çalıştıysanız, bu birbiri üzerinde bükülmüş ve kısa devre olmuştur. Kablolardan dolayı ağ üzerinde iletişim kurmada problemler yaşadıklarını görebilirsiniz. Kısa devre iki teli aldığımızda ve bunları birbirine temas ettirdiğimizde oluşur ve normalde bu tellerde ayrılması gereken sinyal şimdi bu tellerin her ikisi arasında paylaşılmış olur.
Eğer daha önce bir elektriksel kısa devre ile karşılaştıysanız bunun havai fişek gibi olduğunu bilirsiniz ve bu istemeyeceğiniz bir şeydir. Genelde ağ oluşturmada çok fazla elektriksel tipte kısa devre görmeyiz. Bu daha çok teller katlandığında veya duvara doğru bastırıldığında veya gerçekten kötü bir bastırma ile bağlanmışlarsa ve birbirleriyle temas halinde olduklarında gerçekleşir. O halde bir yere sadece bir kablo yerleştirmeliyiz. Sıkıştırıcıları sabitlememiz gereklidir. Ve böylece bu iki tel birbirleriyle temas etmemiş olur. Buradaki açık, telin kendisinde bir boşluk olduğu, burada bir açıklık olduğu anlamına gelir. Ve bu devreyi tamamlamıyordur. Ve bir ağ oluşturma ortamında bu açıklıklar iyi bir şey değildir. Sinyali tamamıyla kaybederiz. Kısa devreler ile uğraşırken karşılaştığımız sinyalin paylaşımı dahi olmaz. Sinyal tamamen durur ve bir taraftan diğer tarafa sinyali iletemeyiz. Eğer bir kabloyu kesersek bu açıklıktır. Şimdi bu sorunu çözmemiz, bunları birbirine bağlamamız, kabloyu değiştirmemiz gerekli. O halde böylece bu açıklıklara sahip olmayız ve sinyal bir uçtan diğer uca ortada herhangi bir yerde durmadan geçebilir. Daha zor bir sinyal problemi de empedans uyuşmazlığı adı verilen bir şeydir. Ve eğer siz empedans terimini ima ediyorsanız, bir taraftan diğer tarafa olan iletişim akışını bir şekilde engellemiş, kısıtlamış oluruz. Empedans budur. Bu bir sinyalin bir tel boyunca akışı, bir kablo veya bir fiber boyunca akışına karşı dirençtir. Bu telde bir kırılma olduğu her zaman, bu tel üzerinde bir konnektör yerleştirdiğiniz her zaman, bir parçayı bağladığınız her zaman burada bazı empedans seviyeleri olacaktır. Ve siz genelde ohmlar ile gösterilen bu ölçülen empedansı bulacaksınız. Bunu herhangi bir kablo tipi ile görebilirsiniz. Mikrofonlar ile görebilirsiniz. Evinizde kullandığınız hoparlörler ile görebilirsiniz. Tamamıyla aynı şekilde çalışmaktadır. Kullandığınız kablo bağlantısının göreceli olarak daha düşük bir empedans kullandığından ve böylece sinyalin tüm hat boyunca kendi maksimum sinyal gücünde akışını tamamlayabileceğinden emin olmamız gerekir. Biraz empedansın bulunduğu her yerde bazı geri yansımalar alacaksınız. Bu sinyallerden bazılarının size geri döndüğünü göreceksiniz. Eğer sadece küçük bir empedans uyuşmazlığı varsa size çok küçük miktarda sinyal geri yansıtılacaktır. Eğer bu büyük bir empedans uyuşmazlığı ise size çok daha fazla sinyal geri yansıtılacaktır. Bu basit eski telefon sistemlerinde oldukça yaygın olarak karşılaşılan bir durumdur. Çünkü bunlar iki telli konfigürasyonda giderler. Bir dört telli konfigürasyondan iki telli konfigürasyona gider ve eğer başka yöne gidiyorsa tekrar geri gelir. O halde burada bir empedans uyuşmazlığı vardır ve genelde bunun bir eko olarak gösterildiğini duyacaksınız. Telefonda konuşacaksınız ve ekonun geri geldiğini duyacaksınız.
Bizim telefon sistemlerimizin bir kısmı bu eko giderici ekipman parçalarına veya ekipmanın içerisinde yerleşik bir yazılıma sahiptir. Ve bu sayede eğer hattan geri eko geliyorsa bunların dijital sinyal işlemlerinde eko uzaklaştırılır ve neticede siz bunu duymamış olursunuz. Yani siz çok kötü empedans problemlerine sahipseniz bu yardımcı olmaktadır ve bu sorunlardan birçoğunu gidermektedir. Ancak Voice Network'teyseniz ve bazı konfigürasyonları yerleştirdiyseniz ve çok fazla eko duyuyorsanız bunun sebebi burada çok fazla empedans bulunması olabilir. Bağlantılarını yeniden kontrol edin. Farklı tipte bir tel kullanmadığınızdan, farklı kablo standartları kullanmadığınızdan ve sinyalin bir taraftan diğer tarafa serbestçe gidebildiğinden emin olun. Son olarak bahsedeceğimiz fiziksel problem tipi müdahalelerdir. Müdahale, ağınıza dışarıdan gelen bir şeyin karışıklığa neden olmasıdır. Bu ağınız üzerinde trafik akışında bir probleme neden olur. Bu harici etkiler cep telefonları, floresan lambalar olabilir. Bunlar ağ içerisinde çok yüksek ve gürültülü elektroniklere sahiptir. Mikrodalga fırınlar bir kablosuz ağı öldürebilir. Eğer başka bir kablosuz taşınabilir telefon, mobil telefonunuz varsa ve bunlar kablosuz frekanslarda çalışan ortamlarınızda bulunuyorsa müdahaleye neden olabilir. Bazen masanın binaya gelen gücün tam üzerinde bulunduğu bir binada olabiliriz. Bu yüzden bodrumda bazı büyük transformatörler bulunur. Bunlar birinci katta tam bunun üzerinde yerleştirilmiştir ve çok büyük miktarda müdahaleye maruz kalırlar. Ve buraya bazı ekipmanları getirinceye ve alt kattaki jeneratörlerden bu kadar çok fazla müdahalenin kaynaklandığını fark edinceye kadar neden olduğunu çözemeyiz. Masaları uzağa götürdük ve müdahaleden kurtulduk. Bu gürültülü ortamlar özellikle imalat tesisleri, baskı tesisleri, depolar gibi müdahaleye neden olabilecek çok büyük ekipmanların bulunduğu yerlerde hiç kimsenin masasını başka yere taşıyamayabilirsiniz. Hatta müdahaleden kurtulmak için ekipmanı da başka bir yere taşıyamayabilirsiniz. O halde bu tür bir ortamda bulacağınız şey bunların neredeyse her zaman fiber kullanıyor olmalarıdır. Işıktan dolayı gerçekten fiberi kesmek, ışık ile ilgili bir probleme neden olacaktır. Floresan lambalar ve mikrodalga fırınlar fiber ile çalışan ışığı etkilemeyecektir. Öyleyse bu çok gürültülü ortamlarda olduğunuz zaman mükemmeldir. Şimdi ağımızda fiziksel bağlanabilirlik hakkında neler öğrendiğimize bir bakalım. İlk sorumuz şu. Hangi ölçüm başka tel çiftleri boyunca ne kadar sinyal duyulduğunu bize söyler? Bu bahsettiğimiz ilk şeylerden birisiydi. Buna çapraz karışma diyorduk. Ayrıca yakın uç çapraz karışma olarak ifade edildiğini de duyabilirsiniz. Bir sorumuz daha var. Sinyal kaybını nasıl tanımlıyoruz? Bir tel boyunca geçen sinyal gücünü kaybedecektir.
Ve biz bunu güç yitimi şeklinde tanımlıyoruz. Son sorumuz, hangi durum sinyali kablo üzerinde geri yansıtır? Bu kablo üzerinde akışın sağlanmasını denediğimiz ve bunun bazı empedans uyuşmazlığı oluşmasından dolayı bize yansıtıldığı anlamına gelir. Bu kendi yolunda ilerler ve farklı çapraz karışma, çarpışmalar ve kısa devreler ve empedans uyuşmazlıkları ve bu noktada bu fiziksel sorunları gidermeyi denediğiniz zaman bu tür şeylere bakmanız için iyi bir fikre sahip olmalısınız. Bu modüle katıldığınız için teşekkürler. Eğer videolarımızdan daha fazlasını görmek isterseniz, mesaj panolarımıza katılmak isterseniz ve Network Plus sertifikasyonlarımıza göz atan diğer insanlar ile iletişim kurmak ya da bana mesaj göndermek isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. free network plus nokta com.